Evet yay burçları, bu haftanın da kartlarını seçelim. Değnek altılımız, kılıç yedilimiz, değnek dokuzlumuz. Evet, birinci kartımız değnek kartı. Bu kart başkaları tarafından takdir edilmek, başarıya ulaşmak ve emeklerinin karşılığını görmekle ilgilidir. İkinci kartımız kılıç yedilisi, eylemlerinizi ve motivasyonlarınızı incelemeye davet eder. Üçüncü kartımız değnek dokuzlusu. Kişinin sınandığı ancak pes etmeyi reddettiği bir zamanı simgeler. İyi günler yaylar, hoşça kalın.